Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube Simulator Z oynuyoruz. Yanımda Mertcan var. Hoş geldin Mertcan.
Hoş bulduk.
Birazcık sesini aç lan.
Bunlar.
Birazcık bağır, sesin gelmiyor. Arkadaşlar bakın, videoya girmeden hemen önce diyelim arkadaşlar, abone olun.
Sen video
Neden? 50 abone olalım, bir canlı yayın açacağım, yemin ediyorum. Canlı yayın açacağım. Bugün ne yapacağız? Kasacağız. Az önce arkadaşlar videoya başlamadan önce ringe çıktım. Gözüm mosmor oldu. Ring, oyunda ring yeni upgrade getirmişler. Ring var. Evet.
Arkadaşlar Arkın çalışıyor, çabalıyor. Bir tek 50 abone yapmak için. Siz anladınız ne yapacağınızı.
Yani arkadaşlar şimdi ben aslında Shorts'tan video yayınlayacaktım.
Bayağı
Bu son videom diyerek. Ama yayınlamadım.
Arkın ben şuraya
Çünkü gerek yoktu. Sonradan fark ettim ki neden direkt pes ediyorum dedim. Pes etmedim. Şu anda videolarımıza sık sık devam edeceğiz.
bunu da ben Arkın gel sana evimi göster.
Tam evinin yerini.
Ben bu oyunda biraz
Arkadaşlar bugün iki tane video gelecek. Birincisi bu. İkincisi de sürpriz. Oo, oğlum sen kaç abonesin?
ben 5 milyon aboneyim.
5 milyon. Ana ana. Hım hım. 5 milyon abone de ne bileyim.
Az.
Ne azı lan?
Az ya.
He, çok az çok. Benim 174 abonem var.
Benimki daha az. Canlı yayın açabiliyor musun bu oyunda ya? 150 aboneyimde.
Herhalde yok. Ya da bekle.
Ben bu oyunda kaç aboneydim? 10.000 abone miydim? Neydim? Bir anda bir video çektim. 100 milyon izlendi. Bir anda 2 milyon abonem oldu. Sonra öyle öyle kastım.
Oğlum millete şey yapmak var mı lan?
Yani biraz şanslı.
Menüye giriyorum. Çanta, kodlar, box, takas, zombiler, ayarlar.
Ne?
Bana takas atsana lan. Bana takas yap la.
Bekle bekle. Ben şu an video çekiyorum, bekle.
Bana iyi bir şeyler ver oğlum. Benim hızlıca gelişmem lazım. Çanta diyorum.
Takas öyle şeyler. Takas nereden yapılıyor?
Bok.
Ben onu
Tamam, menü var ya, menüye giriyorsun, orada takas yazıyor. Oradan biri buluyor. O kadar.
benim Arkın 98 milyonum var benim şu an. Az var.
Gel sana bir istek atayım. Takas atam.
At.
Attım sana bir takas. Evet, ne veriyorsun?
Plaket veremem. Çanta verebilir miyim?
Gel.
Ne, evet.
Sana
Evet, ne veriyorsun?
500 elmas iyi mi?
İyi. Ananı satayım. İyi lan, çok iyi.
910 elmasım var da hepsini mi atsam mı?
Bir saniye lan. Ananı avradını. Ben hemen arkadaşlar hemen para atsana la bana. Param var mı da?
Param 98 milyon var da oyunda para at.
Oyunda atılıyor herhalde. Biz de atayım sana.
Yok kanka atılmıyor. Plaket atılıyor, çanta atılıyor, diğer atılıyor. Diğerde bak bende bu var.
Para atılmıyormuş ya, kötü.
Abi 98 milyon var. Arkın bir şey diyeceğim ben.
611 elmasım var. Buna 1000 istiyor. Bunu alamam. Buna 500 istiyor. Bak bunu alırım.
Arkın sen biliyor musun ben öbür bölgeye geçmem için ne kadar şey yapacağımı?
Kan şey var mı bu oyunda? Koltuk ne işe yarıyordu la?
Oturmana.
Başka?
Başka ne işe yarıyor lan?
Ben bir tane koltuk aldım.
Takas var.
Ben bir tane koltuk aldım.
Gel buraya Arkın.
Neredesin?
Gel buraya. Kabul et.
Kaybeder. Aa, ringe mi? Hayır.
La bir şey olmaz, gel de.
Oğlum hayır ya.
Gel buraya.
Olmaz. Benim zaten ağzım burnum mosmor oldu az önce ama şişliği geçti.
Ben oyun... Ben sal... Arkın ya yenersin. Ben oyundan çıkır yaptım bu arada. Bu arada
Yenemem kardeşim.
Arkın'da videoları çok...
Ben arkadaşlar ben video yapmak için felaket şekilde uğraşıyorum ama emeği göremiyorum.
Vallahi izleyin Arkın'daki videolarını ya.
Neden?
En fazla video...
Adaletsizlik! Hainlik!
Yani böyle bir şey yapılmaz ya. Yani.
İnsanız oğlum ya. Abi bir tane like at ya. Bitti.
Arkın.
Efendim. Efendim.
Biz seninle aynı serverda değil miyiz ha?
Aynı serverdayız. Evet, hemen şuradan YouTube'a giriyoruz. Buradan. Oğlum çok az videom var ama direkt 197 aboneyim.
Yok.
Evet, 2715 param var. Orası nere la? Ha kendi oğlum oyunda ev satın alabiliyormuşuz. Oğlum ben oyuna girmeyeli bayağı olmuş. Yemin ediyorum.
Arkam bir şey diyeceğim. Burada ne yapıyoruz? Ben burayı hala anlamadım.
Ev satın alıyorsun.
Ne?
Ev satın alıyorum burada.
Ne kadara?
Bilmiyorum.
Senin İngilizceni iyi sen anlarsın, ben anlamıyorum.
Benim İngilizcem yok kanka.
Ben bir tek Türkçe biliyorum.
Benim İngilizce yok.
Kaç aldı?
Bir saniye.
Lan ruhumu satın aldım.
Oğlum bir tane şundan lazım da. Bekle, olmuyor ya. Benim İngilizcem neden yok ya? Olmaz böyle. Hayır, kabul etmiyorum. Oğlum oyunda yepyeni şeyler gelmiş lan.
Arkadaşım sana bir şey diyeyim mi? Ben her şeyim sıfırlandı.
Siparişi sıfırlandı mı?
Nasıl oldu bu?
8 istiyor. Buna 11.000 istiyor. Buna aldım bunu. Ha bu 2. Oha. Bunu aldım.
Oo. Bu arada artık
Oğlum bana birkaç TL atamaz mısınız ya? Ben şunu bir alayım. Aa, kamera alayım. Tamam. Kamera da olur. Ha kankam.
ben atamam çünkü ben... Arkın bende hiçbir şey yok bu arada.
Kim? Aha bir tane. Aa deminki çocuk.
Ben oyunu severim Arkın da.
Aa hayır. Öldüm lan. Hayır, ringde ölmemem lazım.
Arkın onlarla giriyor mu? Benim gücüm çok az ha.
Hadi öldür. Öldür. Aslan. Hadi öldürdüm bunu. Benim dişim kırıldı.
Ha ben valla bu arada ben merak ettim. Bilmiyorum çünkü.
Aha yendim. Yendim. Yes. Yes, yendim. Yendim.
Arkın bu arada ben merak ettim. Bilmiyorum.
Arkadaşlar gözüm. Aa, gözüm. Gözüm çıktı yerinden. Anam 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 anam.
İçerik üretmek için çıkarttı. Daha ne yapsın?
Gözüm çıktı.
Daha kötü. İçerik üretmek için çıkarttı.
Like like ne olur like atın. Like atın arkadaşlar ya.
Arkın en fazla videon kaç izlendi?
En fazla videom kaç mı izlendi? En fazla videom bekle. En fazla videom kaç izlenmiş bakıyorum hemen. En fazla videom bilmiyorum. Çok iyi cevap değil mi ama? <laughs>
Vallahi ağlayacağım ben ha.
Ne oldu da?
Ben her şeyimi sıfırladım ya.
Ha? YouTube şeyine gitti.
Her şey.
Her şey sıfırlanınca tabii doğal olarak YouTube abonelerin
Bir tek bana hayranlarım sövecek, diyecek ki sen neden böyle kötü bir şey yapıyorsun?
senin
Ama benim hala 5 milyon abonem var. Bu nasıl oluyor?
daha iyi değil mi oğlum? Daha iyi.
Abi iyi de.
Biz bir tane Photoshop yapalım.
25 param var.
Video 9 dakika olmuş, güzel. Daha çekeriz.
Bizim video mu?
Ha, şu anda çektiğim video. Tamam.
Oo, daha çekeriz ya.
Daha biraz daha çekebiliriz daha. Aa, Barış.
Artık bak bu videoyu seninle boks yapana kadar bu videoyu kapatmak yok ha.
Tamam ama dur, daha yüzüm gözüm mosmor. Her an ölebilirim. Of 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 of. Arkadaşlar bu oyunda kapasiteyi arttırmanız lazım. Eğer kapasite arttırmazsanız sonsuza kadar ne bileyim. Bilmiyorum. <laughs>
Bak onda en önemlisi bilgisayar. Hayır, en önemlisi şey kamera, ondan sonra bilgisayar, ondan sonra kapasite arttırma. Bunlar çok önemli.
En önemlisi kapasite lan.
Arttırma
Kapasite olmasa nasıl para kazanacaksın?
önemlisi bilgisayar. Kapasiteyi bayağı
Evet. Ama morluğum gitmiş. Şu videoyu da yapayım.
Oley!
Ha, şimdi 2 saat şu videoyu uğraşacağım. Hemen yapalım. Ta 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 ta. Bitti.
Evet, birazdan Arkın'la dövüşeceğiz. Arkın, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Düşünmüyorum.
Arkın'ın hayaller bitmiş. Değil mi Arkın?
Ne?
Arkın dayak yedikten sonra oyunda hayalleri mi bitti?
Dayak yemedim şu anda. Daha dayak yedirdim.
He he dövdün mü?
Dövdüm adamı.
Oha.
O zaman bak ilk önce o yendi. Birinci roundda o yendi. İkinci roundda bir koydum sümsüyü. Berabere kaldık. Son roundda da bir koydum sümsüyü, yere yığıldı.
Bu arada Arkın beni yenebilir çünkü benim gücüm çok az. Ve şöyle bir şey var. Ben oyunu hiç dövüşmedim yani.
Ben 2 kere dövüştüm.
Gram.
O da bugün.
Ben bir tane dövüşüyorum. Arkın bu videodan sonra dövüşüyoruz ha. Gel buraya. Gel buraya.
Gel haydi la.
Buraya.
Haydi la.
Lan.
Oğlum bir video dire. O 5000 oldu. 6000 oldu. 7000 oldu. 8000 oldu. Oğlum kaç kez bakıldı lan? Aa oğlum bayağı arttı abonem. Abonem bayağı arttı biliyor musun?
Arkada izleyenler abone 615.
14.000, 15.000, 16.000, 17.000, 18.000.
İzlenmen kaç?
Şu anda toplam mı?
Arkadaşlar gecenin 12'sinde video çekiyorum.
Yani bir like atın arkadaşlar. Boks.
Gözlerimiz pert. Gözlerim acıyor.
Dövüş.
Arkın gel dövüşük gel gel. Gel buraya. Gel buraya.
Dur oğlum bekle. <laughs> Şeyleri.
Gel ya.
Hayır dur lan, dur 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 dur. Bekle bekle kanka. <laughs> Bekle bekle. Dur.
Gel buraya.
Ta al. Bir elmasa yapıyoruz hadi, bir elmasa.
Aha gel buraya. Arka ben şimdi bilmiyorum. Nasıl yapıyoruz? Lan böyle mi? Tık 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 tık.
Zıplama lan. Hoplama. Aa dişin kırıldı. Dişi kırıldı. Dişin çıktı.
Helal olsun. Arka sana bir şey diyeyim mi? Ben kendi bilgisayarıma geçsem hilem var benim.
Ananı.
Güzel çarptım. Ben anlamadım. Ben hala oyunu anlamadım.
Kanka bildiğin sol tık yaparak vuruyorsun. Bunun neyini anlamadın?
Oha. Kafama kafama.
Kafana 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 kafana. Aa. Aa ilk defa öldü.
Hadi.
<laughs> Bekle. Kalkayım.
Yüzüm yamuldu.
Yüzün yamul. Benim mi yüzüm yamuldu? Aa senin yamuldu. Aha!
Aha.
Yes! Aldım bir elmasımı.
Arka yüzüm yamuldu. Yüzüm çok kötü ağrıyor. Estetik burnum.
<laughs> Estetik burnum.
Onu biliyor musun?
Biliyorum.
Salak mısın ya? Burnuma geliyor ne? Neden burnum ya?
Estetik burnum ya. Neyimle vuruyorsun sen? Aha buna geldim.
Arka
Bundayım. Ne?
ben buraya kadar bitirmiştim. Yani.
Hadi gidelim arkadaşlar. Ağzım gözüm yumruk içinde.
Size bir şey diyeyim mi? Bak ben vallahi boşuna şey atladım ya. Hesabım gitti bak. 100 milyon falan izleniyordu bu arada videolarım.
Oğlum az önce bir video paylaşmışım. Abo.
Kaç izlendi?
Bakayım. Oğlum. En fazla izlenen videomdu. Bakıyorum.
Benimki.
Şu ana bakıyorum. Şu anda kaç izlenmiş? 60K izlenmiş. Daha hala artıyor bu arada. 60K, 61K falan gidiyor.
Arkadaşlar bak gerçekte abone olmuyorsunuz. Bak oyunda abone oluyor. Oyunda bak ne kadar abonesi oluyor. Çünkü oyun mükemmel.
Ya gerçek hayatta da olun arkadaşlar. Sizin için yumrukta gözüme oyuldu ya. Gözümü sizin için dayak yedim. Ne olur abone olun ya.
Arkadaşlar beni dövdü az önce oyunda. Yüzüm kırıldı.
Ha. Sağlık olsun kardeşim.
Sen bekle ama ben o dövüşleri oynayacağım, sen göreceksin. Ben daha yeni yeni oynamayı öğrendim.
Öğren öğren, ne olur öğren. Aa ki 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 ki.
Ve 5 milyon abonem var ve izleyicilerim diyordur ki lan bu nasıl video atıyor? Çok kötü diyorlardır. Bak %100 eminim.
Oğlum at kafasından daha fazla videom var. Abonem var lan. At kafasından. Yani Roblox'taki. Aha tamam kafası.
Kaç kaç?
At kafasının 1 milyon 200 falan var.
Kaç abonem var?
Ama gerçek hayatta. Bakalım. Oy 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 tek atıyorum lan.
Senin kaç abonem? Oyunda kaç abonem? Arkın oyunda kaç abonem var?
Oyunda bakıyorum şimdi. Bakıyorum birazdan. 1696. Şimdi bu videoyu atacağım. Biraz daha fazla olacak. Şu anda bir video yapmışım. Üf. Okey, şimdi kaydediyoruz bunu. YouTube'a giriyoruz.
5 milyon. Benim 5 milyonum var. 5 milyon şeyim var. Ne düşünüyorsun?
Aga iyi, güzel. Daha bir saniye, şu anda yeni video attım. 2000K 2000 abonem oldu. Artıyor şu anda yeni video. Daha iyi iyi, güzel güzel, nice nice.
Arkın?
Efendim.
Sizin sınıfta en iyi futbol oynayan kim?
Bizim sınıfta mı?
Hı.
Benim.
Sensin.
Kardeşim linç yiyeceğim, yapmayayım bence. Linç yerim.
<laughs> Şaka. Tamam yapmıyorum. Ama ben bunu sonra sorarım.
Ama piç bayağı iyi linç yerim. Bayağı iyi linç yerim. Beni linçlerler. Ve arkadaşlar Mertcan gel, videomuzun sonuna gelelim.
Bekle geliyorum.
Hızlıca aynı yerdeyim. Videoyu başlattığımız yerin aynı yerdeyim. Birazcık da kasayım Mertcan gelene kadar. Aa, dur lan bir tane kamera alayım. Mertcan gelene kadar.
En fazla param neye yetiyor? Şuna yetiyor, şuna yetmiyor. Şunu alabiliyorum. Tamam, aldım. Evet, arkadaşlar gelin. Mertcan acil gel çünkü video kapasitesi dolacak.
Ya ne olacak ya bir video yapalım.
Kardeşim video kapasitesi dolarsa video yapamayız. Hadi. Neredesin? Ha, gel, dur dur dur.
Video çekindeyiz yani.
Orada dur, orada dur. Tamam, geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.